Arkadaşlar herkese selamlar. Gördüğünüz gibi arkamızda iki tane Mercedes'in tarihine damga vurmuş, damga vuracak otomobil var. Benim Cosworth'u hatırlarsınız. Daha önce video çekmiştik arkadaşlar. Plakası değişti. Plakasını soracaksınızdır muhtemelen. Onu yeni arabaya taktık. Şimdiden söylemiş olayım. Bugün aslında Mercedes'in teknolojisi nereden nereye geldi onu göstereceğiz size arkadaşlar. Bu otomobil çıktığı yıllarda, 80'li yıllarda, bizim otomobilimiz 87 model. Aslında o zamanki en iyi teknolojileri üzerinde barındırıyordu. Özellikle sportiflik anlamında. Yani o zamanın en kral E'lerinden bir tanesiydi. 190E 2.3 Cosworth diye geçiyordu. Hem Cosworth tarafından hem Mercedes tarafından birlikte geliştirilmiş bir makine. Sportiflik iddiası da çok çok fazla. Çünkü o zamanki DTM yarışlarına katılıyordu. Ama artık günümüzde konuşacağımız şey işte tam olarak burada duruyor. EQE 350 4MATIC arkadaşlar. Biraz bugün böyle karşılaştırma gibi değil de işin teknolojisi nereden nereye geldi onu konuşacağız. Çünkü iki otomobilde E arada 30, 2023 eksi 87, 36. 36 yıl var arkadaşlar arada. 36 yılda neler değişmiş biraz onlara bakacağız. Ve aynı zamanda EQE'nin benim YouTube kanalımda herhangi bir testi yoktu. Onu da bir detaylı incelemesini yapacağız. Bir sürüşe çıkacağız. Neler hissettiriyor onları size aktarmaya çalışacağım. Başlayalım yavaş yavaş. Bir kere öncelikle formundan başlayalım. Gördüğünüz gibi bu otomobil tamamen köşeli hatlara sahip ama özellikle elektrikli otomobillerde verimlilik çok fazla ön plana çıktığı için bu otomobilin formu tamamen aerodinamiğe dayalı. Gerçi bunun da o yıllara göre aerodinamisi fena değilmiş. 0.32'lik bir sürtünme katsayısı var. Yine fena değil çünkü 30'a yakın değerler ya da 30'un altı çok çok iyi değerler. Ama burada 0.22'lik bir sürtünme katsayısı var. Zaten bu otomobil ilk çıktığında sürtünme katsayısıyla seri üretimdeki en iyi sürtünme katsayısına sahip otomobildi. Ve EQE'nin bir özelliği daha var arkadaşlar. Mercedes'in ilk E serisi elektrikli otomobili. Çok fazla teknoloji var içinde. Bugün hepsine yakından bakmaya çalışacağız sizlerle. Ama Cosworth'te çok güzel duruyor be. Bir kere şunu görüyoruz. Çok küçükmüş o yıllarda otomobiller. Artık otomobiller çok büyüdü. Çok ağırlaştı. Tabii ki pillerin de bunda etkisi var. Güvenlik sistemlerinin, oradaki kablolamaların da bunda çok ilgisi var. Ama burada gördüğünüz otomobil bildiğiniz bayağı küçücük bir otomobil. 1220 kilo arkadaşlar Cosworth. 2355 kilo da EQE. Yani arada neredeyse bir tondan fazla var ya. İnanılmaz bir rakam. Ama tabii ki güç verileriyle bunu çok çok iyi kapatıyor. Bu otomobil arkadaşlar o yıllarda tabii ki sportif küçük detayları vardı. İşte tamponları olsun, marşpiyerleri olsun, spoilerı olsun. Burada da yine sportif detayları görüyoruz. Çünkü EQE'de AMG paketli bir EQE. O yüzden burada da yine sportif detayları görüyoruz tamponlarında, jantlarında. Tabii burada Mercedes'in artık ikonik haline gelen o radyatör ızgarasını net bir şekilde görüyoruz. Elektriklilerde artık böyle bir şey yok. Komple kapalı bir radyatör paneli var. Bu tabii ki aerodinamiğe büyük bir katkısı var arkadaşlar. Ama burada da Mercedes'in yıldızlarıyla çok şık bir görüntü elde edilmiş. Bir de içeriye bakalım. Buyurun. Şu kokuyu keşke duyabilseniz ya. Böyle inanılmaz güzel bir deri kokuyor hala otomobil. Şimdi EQE'ye baktığınızda arkadaşlar bu kapı bile küçücük geliyor insana. Daha alçak bir oturma pozisyonunda oturuyorsunuz. Otomobil yere daha yakın. İki otomobillere sunroof var bu arada. Onu söylemeden geçmeyelim. Hatta EQE'deki panoramik cam tavan diye geçiyor. Açılabilir cam tavan diye geçiyor. Bayağı büyük bir şekilde açılıyor. Bundaki de küçük ama İşlevsel mi? Tabii ki işlevsel. Böyle hafif arkası da kalkıyor. Bilirsiniz zaten bu otomobile gezenler hep öyle geziyorlardı. Tabii ki içeride her şey analog. Dijital hiçbir şey yok. Dijital sadece bir ortada saati var, o kadar. O da tur zamanı falan tutmak için o zamanki Mercedes yetkililerinin koymaya karar verdiği bir saat. Ama bu tarafa geçtiğimizde tamamen dijital ekranları göreceğiz. Son olarak bir bagajı da söyleyeyim. Bagaj hacimlerinde çok inanılmaz bir değişim yok. Bunda 410 litrelik bir bagaj var arkadaşlar. Burada da 430 litrelik bir bagaj görüyoruz. Ama tabii teknoloji açısından inanılmaz büyük farklar var. Çünkü bu otomobil elektrikli 4 çeker ve gücü anında aktarıyor. Cosworth gibi bir şaftı olmadığı için aktarma organlarında herhangi bir gücü iletmek için bir şeye ihtiyaç duymuyor. Direkt olarak lastiklere aktarıyor gücü. O yüzden tepkileri falan çok çok hızlı tabii ki ama bunun da inanılmaz bir sürüş zevki var. O manuel vitesiyle birlikte biliyorsunuz Getrag şanzıman var bunda. Birinci vites altta 2 ve 3 diye gidiyor. Çünkü o zaman yarışlarda en çok kullanılan 2 ile 3. vitesmiş. Öyle bir istatistik çıkartmışlar. O yüzden de bu otomobilin şanzımanı diğer otomobillerden çok farklı ve çok sağlam olduğunu söylüyorlar. EQE'de herhangi bir şanzıman yok. Direkt olarak lastiklere iletiliyor güç. Bir de EQE'nin içine bakalım. Buraya bakmadan bir arka diz mesafesine bakıp oradan geçeyim mi ya? Ne kadar küçük olduğunu şimdi çok çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Mesela bu koltuk bana göre ayarlı arkadaşlar. Bakın o zaman insanlar mı küçüktü ben anlamıyorum. Şimdi çok büyüdü otomobiller ya. Dizleriniz resmen değiyor yani koltuğa. Bu koltuk çok az geride. Biraz daha ileri alınabilir tabii ama tabii bunun da saf bir sporcu olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Koltuk arka taraf 2 kişilik. 3 kişilik değil yani. Buraya herhangi bir kişi oturamıyor. O yüzden tam bir sporcu bir araba yani. EQE'nin arka koltuğuna geldiğimizde ne kadar büyüdüğünü anlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere aradaki 36 sene böyle bir şeye ulaşmış. İyi ki de açmış. <laughs> Güzel tabii ki. Yani söylediğim gibi arkadaşlar otomobilin sürüş keyfiyle ilgili söyleyecek çok şeyimiz yok. Müthiş yani. Anlatılmaz yaşanır. Ama bu otomobilin teknolojisi de insanı etkiliyor kesinlikle. Bak kol dayamadan vazgeçmemişler. O otomobilde bile var yani spor olmasına rağmen. Burada bir dijital klima kontrol panelimiz var. Hemen altında da iki tane Type-C var gizlenmiş şekilde. Burada gözü yormadan duruyor. Kol dayamasının da arkadaşlar içinde şurada şöyle bir kalemlik var. Bu da eski böyle çok çek imzalamaktan kalmış bir alışkanlık. Bir de iki tane de bardaklık çıkıyor. Bunlar güzel detaylar. Arkadaki konfor unsurlarını arttıran şeyler. Haydi öne geçelim. Bir de öne bakalım. Geçmeden şu bagajı da göstereyim size arkadaşlar. 430 litrelik. Tabii ki burada artık işin içine elektrik devreye giriyor. Bu da gayet geniş. Koltuklarında yatırılabildiği bir bagajı var. Buyurun. Buyurun. Doğanay Bey. Burada bize arkadaşlar MBUX denen Mercedes'in yeni nesil aslında bu ekranları ve işletim sistemi karşılıyor. Çok renkli, çok oyuncaklı. Hatta arabanızı şarj ederken mini oyunlar bile oynayabiliyorsunuz içinde. Dikey olarak konumlandırıyor. Hyperscreen denen yatay görüntü olanı da var. Ama bence EQE'de bu sistem daha çok gidiyor. EQS'te Hyperscreen'i tercih ediyorlar. Şimdi yola çıkalım isterseniz. Bütün teknolojilerinden falan, diğer otomobille farklılıklarından bahsedeyim size. Şimdi buyurun yola geçelim. Çıkmadan önce kanala abone değilseniz, kontrol ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz sürüşte.
Evet arkadaşlar, tabii yola çıktığınızda elektrikli bir otomobille farklı duygulara kapılıyorsunuz. Çünkü hiç duymadığınız şeyleri duymaya başlıyorsunuz. Yani bunu şu anda havalandırma menfezlerinden gelen havanın sesini bile duymaya başlıyorsunuz. Çünkü çok sessiz bir otomobil. Çok sessiz olduğu için ekstra bence yalıtımına da çalışılmış. Dışarıdan böyle çok az bir yuvarlanma sesi geliyor. Onun haricinde herhangi bir ses duymuyorsunuz ama bambaşka bir dünyadasınız. Yani Cosworth'un içine oturduktan sonra koltukların etrafında bile, şuralarda bile led şeritler var. Ve her yaptığınız harekete bir cevap veriyor bu gördüğünüz etraftaki ambiyans ışıkları. Yani klimayı bile arttırıp çoğalttığınızda ısısını, bilmiyorum şu an görülüyor mu şuradan, kırmızı ve mavi oluyor sıcaklığı arttırıp çoğalttığınızda. Ve tabii ki şu hissiyat, gaza dokunduğunuzda bu anında gelen güç hissiyatı sizi çok fazla etkiliyor. İçten yanmalı olan Cosworth'te de tabii ki sportif tatlar çok iyi ama onun yeri başka, bunun yeri başka. Şu anda geleceğin içindeyiz. Yani bu otomobil önümüzdeki yıllarda yeni gelecek olan nesiller bu otomobili konuşacak. Yani elektrikli E'yi konuşacaklar. Öyle görünüyor. Teknoloji anlamında şunu söylemeliyim. Cosworth'te mesela bir teknoloji var. Arkada hidrolik bir sistem var ve arkaya insan bindiğinde ya da siz bir yük yüklediğinizde fark etmez, otomatik olarak ayarlıyor. Yani o zamanlarda böyle bir teknoloji geliştirmişler. Bu otomobilde de hareketli bir arka aks var ve 10 dereceye kadar hareket ediyor arka lastikler. Artık çoğunuz zaten çok çok iyi biliyorsunuzdur. Direksiyonu çevirdiğinizde düşük hızlarda ön lastikle aynı yöne hareket ediyor ve manevraları kolaylaştırıyor. Yüksek hızlarda da ön lastiklerin tam tersi yönüne hareket ediyor. Böylelikle otomobilin daha iyi yol tutmasını sağlıyor. Yani aslında hep teknolojiyle bir şeylere yön vermiş Mercedes tarihi boyunca. Farlardan da biraz bahsedelim. Tabii ki o yıllardaki teknolojide Cosworth'te halojen farlar vardı. Normal bildiğiniz sarı ampullü. Bu otomobilde dijital led farlar var. Tabii ki hem güvenlik açısından hem konfor açısından çok şey katıyor size sürüşte. Yolun karanlıkta kalan yerlerini daha fazla aydınlatıyor. Size uyarıyor yeri geldiğinde. O yüzden müthiş bir teknoloji. Eskiden tabii dikkat edeceğiniz şeyler bu kadar fazla olmadığı için şu anda her yerden bir şey çıkıyor. Trafik çok karmaşık bir halde. O yüzden eskiden o farlarla da gayet rahat idare edilebiliyordu. Ama şimdi tabii iş bambaşka bir yere geldi. Biraz sürüş hissiyatından bahsedelim arkadaşlar. Cosworth'te biraz önce de bahsettiğim gibi manuel bir şanzıman var. Bu böyle tam otomobili size hakim hissettiriyor böyle. Ama tabii hiçbir sürüş destek sistemi yok. Yani otomobil kaydığında, ettiğinde her şey sizin kontrolünüzde. Tabii ki yeni gelen güvenlik önlemleriyle birlikte bu otomobilde birçok sürüş destek sistemi var. Bu otomobilde Allah korusun neredeyse kaza yapmanız bile imkansız, öyle söyleyebilirim. Bu otomobilde aktif şerit takip yardımcısı var. Bunun haricinde trafik levhaları tanıma sistemi var. Pre-safe yan güvenlik sistemi var. Yani yandan çarpışmalara karşı ekstra koruyor sizi. Adaptif cruise kontrol var ve acil fren destek sistemi var ve aktif olarak çalışıyor. Yani önünüze bir şey atladığında tamamen duruyor. Ve 360 derece kamera görüntüsü arkadaşlar özellikle parklarda ve yakın geçmeniz gereken yerlerde size çok çok fazla yardımcı oluyor. Burada biraz tabii artık işi otomobile bırakıyor oluyorsunuz. Yani çok fazla şey düşünmeniz gerekmiyor. Herhangi bir şey yakın geçtiğinizde bile kamera görüntüsünü açıp sizi uyarıyor. Yakın geçiyorsun diyor. Sesli görsel uyarı yapıyor. Biraz motor özelliklerinden de bahsedelim. Bu otomobilde çift elektrikli motor var arkadaşlar. Hem ön aksta hem arka aksta 292 beygir güç üretiyor toplamda ve 565 Nm'de torku var. 500 Nm'nin üstü iyi değerler tork değerinde. Bunda zaten aslında siz de otomobili gün kullanırsanız ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Yani tepkileri özellikle çok ani ve şu anda spor modda değil bu arada. Normal modda kullanıyorum. 0-100'ü 6.4 saniye. Cosworth'e döndüğümüzde de o yıllar için çok çok iyi bir değer veriyor bize aslında. 7.5 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. Son hızda da arkadaşlar enteresan bir durum var. Elektrikli otomobillerin son hızları biliyorsunuz sınırlandırılıyor. Çünkü yüksek süratlerde çok daha fazla enerji tüketimi oluyor bu otomobillerde. Cosworth'un 230 km maksimum hızı. EQE'nin son hızı 220 arkadaşlar. Yani Cosworth orada öne geçiyor açıkçası. Motor özelliklerinden bahsetmişken menzilini de söyleyeyim. 574 kilometrelik bir kullanım sunuyor size. Full dolu pillerle birlikte EQE. Bu otomobilin enerji tüketimi de arkadaşlar 17 kW 100 kilometrede. Cosworth'e baktığımızda ise 7.9 litre tüketiyor. Aslında yine o yıllara göre tutumlu bir otomobil diyebiliriz. 2.3 litrelik motoruna rağmen, yani 2 litrenin üzerinde bir motora rağmen aslında tutumlu bir tüketim verisi diyebiliriz. Biraz konfora da değinelim. Evet, Cosworth'te sportif sürüşe odaklı temalar var, ayrıntılar var. Ama onun da koltukları özel koltuklar. Şu anda ben değiştirdim. Evet, ama değişmediğimin fotoğrafını da gösteririz size burada. Orada da böyle yandan çok böyle destekli koltuklar vardı. Bu koltuklar da yine hem sportif ama konfora da çok önem vermişler burada. Çünkü işte mesela sizin yorulduğunuzu anladığınızda böyle canlandırıcı bir mesaj devreye giriyor. İsterseniz siz de masaj çeşitlerini buradan seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda ısıtma özelliği de var. Yani bu taraf biraz da konfor ağırlıklı. Aynı zamanda bu otomobilde Burmester bir müzik sistemi bulunuyor arkadaşlar. O da çok keyifli bir müzik sistemi. Şu an mesela size şuradan biraz.
Uğradılar bana, hepsi seni soruyor. Bulutlar yine toplandılar bil ki.
Özellikle basları çok iyi. Resmen titretiyor böyle, içeride bir konser havası yaşıyorsunuz yani. Konfor demişken son olarak şuna değineceğim. İleride bunu çok fazla yaşayacağız, emin olun. İleride bu videolarımı açıp birlikte izleriz. Tek pedallı kullanım. Yani tek pedallı kullanım demek arkadaşlar aslında rejenerasyon yapan otomobillerde Mercedes EQE gibi rejenerasyonu aslında en güçlüyü alıyorsunuz. Burada işte güçlü reküperasyon diyor. Bunu açtığınızda gazdan ayağınızı çektiğinizde size oldukça yavaşlatıyor ama bu sırada pilleri de mümkün olduğunca dolduruyor. Gelecekte bence bu kullanım benimsenecek ve tek pedallı kullanacağız otomobilleri. Evet, şu anda ben Hey Mercedes diyorum zannetti ve şu anda bana bir şey için yardımcı olmak istiyor muhtemelen. Çünkü Hey Mercedes dediğinizde devreye giriyor sesli asistan. Sizin yapmak istediğiniz birçok şeyi yapabiliyorsunuz buradan sesli asistanla. Bakın şimdi ayağımı gazdan çektim. Neredeyse durma noktasına kadar yaklaşıyor otomobil. Bu şekilde mesela önünüzde bir kırmızı ışık yanıyor ya da trafik var. Ayağınızı gazdan çekerek yavaşlayabilirsiniz ve aynı zamanda da pillerinizi doldurabilirsiniz. Kısacası arkadaşlar diğer bu otomobil teknolojinin geldiği son noktalardan biri. Ama diğer tarafta da böyle nostaljik tatların yaşandığı bir otomobil var. İkisi için de şu öne çıkıyor, bu öne çıkıyor diyemem ama tabii EQE'de acayip bir teknoloji var. Yani bu otomobilde hafızalı park yardımcısı bile var. Yani bir yere girdiğinizde onu hafızada tutuyor. Çıkarken size yardımcı oluyor. Artık yolu bile tanıyor, öyle söyleyeyim yani. Adaptif cruise kontrolü çalıştırdığınızda mesafeyi artık bir süre sonra kendi kendine ayarlamaya başlıyor. Trafiğin akışına göre. Çok akıllı ve çok oyuncaklı bir otomobilin içerisindeyiz ama diğer tarafta da tabii o size kokusuyla bile nostaljik tatlar yaşatan bir otomobil var. O yüzden ikisini birebir karşılaştırmadık tabii ki. Sadece Teknolojinin nereye geldiğini göstermeye çalıştık size. Son olarak EQE'nin fiyatından da bahsedeyim size arkadaşlar. 3 milyon 741 bin 500 TL. Cosworth'un fiyatı paha biçilemez <laughs> diye toparlayabiliriz. Tabii tüm bu saydıklarımızın üzerine arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki yakın bir zamanda çocuğum olacak. Belki bu video yayınlandığında bebeğimize kavuşmuş oluruz. Onlara daha iyi bir gelecek bırakmak için bu otomobil sıfır emisyonla ilerliyor. Yani hiç karbondioksit salmıyor çevreye. Çevreyi hiçbir şekilde kirletmiyor. Bu da çok çok önemli. Son olarak bunu söylemek istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz de yorum yapmayı unutmayın. Sizce elektrikli otomobillerin de geleceği ne olacak? Lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz. Hoşçakalın.